Atacağım ya Rabbim, ay neler geldi başımıza. Ah be güzel Allah'ım, neyle sınıyorsun sen bizi. O cadıyı, o maviyi kalktın getirdin evimize. Bütün püsürdekleri burada ya Allah'ım ya Rabbim ya.
He vallahi ya. Ama maşallah bereketli kızmış ha. <laughs> Ayağını sürüyerek gelmiş.
Ya Cemal şu anda gülmenin sırası mı Allah aşkına ya?
Ne yapayım kızım? Vallahi sinirden gülüyorum ya. Ne yapayım, anam gibi ayılayım bayılayım mı? Kafayı mı sıyırayım onun gibi?
Oh.
Ya bu benim kardeşim var ya, salaklık derecesinde saf bir insan ya. İyiliğin de bir dozu olur. Biz nasıl yaşayacağız ya bu insanlarla?
Yaşamayacağız efendim. Hiçbir zaman yaşamayacağız. Ben onlarla bu çatının altında yaşamak istemiyorum. O kadar.
Vallahi anacığım, sen istediğin kadar istemiyorum de. Ali abim yine bildiğini okuyacak.
Yani.
Ondan sonra ben bu evden giderim diye restini çekecek. Sen de yelkenleri mecbur suya indireceksin. Öyle değil mi abi?
Ha?
Bak sana açıklayayım anacığım. Sen de Ali abime bu zaaf olduktan sonra ha bu Ürgüp'te ne kadar fakir var toplar bu eve getirir, sen de gıkını bile çıkaraman.
Çıkartırım efendim. Bal gibi çıkartırım. Sen de şaşarsın. Ben bu konağın hanımıyım bir kere. Baban da beyi. Ağzımızdan ne çıkıyorsa o olur. Duydun mu beni? Bir şey söylesene Fazıl Bey.
Refika, biz bu kızı gelin kabul ederek ailesini de dünür kabul ettik. Kız gelsin, ailesi kalsın diyemeyiz.
Ne diyorsun sen Allah aşkına?
Babacığım yani sen burada kalmalarına izin mi vereceksin?
He, vereceğim, ne olacak? Muhtaç durumdalar. Koca konak. Onlar da bir yerde barınsın.
Allah Allah! Hizmetçi mi alıyoruz biz bu eve? Yani o Hasibe kadını, o cadı. Kalkıp gelecek, burada hanımlar gibi oturacak he?
Allah yazdıysa bozsun. O kim, hanım olmak kim? Yani ben bile bu konağa daha çok yakışan bir hanım olabilirim. <clears throat> Yani misalen haşa, hümme haşa.
Tamam. Tamam, kalsınlar bakalım. Ben de bunu bir güzel yutarım. Ama bak sana bir şey diyeyim mi Fazıl Bey? Gelip bizim bütün huzurumuzu bozdular ya. Ben onları bu evde diken üstünde oturtmazsam benim de adım Refika değil.
Baba ya herkesin mi aklı gidip gelir ya?
Vallahi ya Selvi boylu.
Başınız sağ olsun bu arada. Mekan cennet olsun.
Sağ ol kızım.
Ne bakıyorsun be?
Metin.
Hakikat kız. Herif hiç çocuk görmemiş gibi dikti gözünü bizim oğlana.
Ne bileyim ana, manyak mıdır nedir?
Aa.
Bütün eşyalarınızı aldınız mı?
He annem, zaten neyimiz var ki hepsini aldık.
Merak etmeyin. Bir şey lazım olursa alırız zaten.
Kalıyoruz mu yani burada?
He, kalıyoruz.
Ablam benim be. Oh, çok şükür kurtulduk şu evden.
Hasibe. Refika Hanım sizi salonda bekliyor.
Refika Hanım annemleri ayağına mı çağırıyor?
Yavrum, kadın benim büyüğüm ayağıma mı gelecekti? Biz gideceğiz tabii. Hadi kızım yürü.
Buyurun Hasibe Hanım.
Buyurun buyurun. Ayakta kalmayın.
Tekrar hoş geldiniz. Anne, Birgül abla odalar hazırlasın.
Zeytin gözlü. Sen niye böyle odalarla falan ilgileniyorsun? O iş kadınların işi. Biz kendi kendimize hallederiz. Hadi çocuğum hadi. Hadi kalkın işinize gidin. Hadi Allah bol rızk versin. Hadi Fazıl Bey hadi. Geç kalacaksınız.
Baba, hadi gidelim. Daha fazla kadın işine karışmayalım.
Heh.
Hadi.
Refika Hanım, hırgür istemiyorum.
Tabii tabii Fazıl Bey. Sen hiç merak etme.
Hayırlı işler.
Hadi oğlum.
Kaça gidiyorsun lan sen?
Sana ne?
Allah Allah lan ne kadar ayıp ya. İnsan büyüğüyle böyle konuşur mu hiç?
Kardeşini dövdüm, seni de döverim.
<laughs> Allah Allah şuna bak ya. Nasıl da dayılanıyor kerata ya. Lan kime çektin lan sen? Top oynuyor musun sen? Ben çocukken çok oynardım ha. Vallahi iyi de oynardım ha. Böyle topa bir koydum 90'a çakardım. Var mı senin öyle bir kabiliyetin?
Ya niye soruyorsun bana bunları? Bana ne?
Lan oğlum senin neyle bana neden başka lafın yok mu lan?
Cemal! Herkes işe gidiyor. Sen burada oturup muhabbet mi edeceksin canım?
Ha, iyi hatırlattın ya. Dur ben de gideyim o zaman. Hadi gel.
Cemal sen el alemin topalak oğluyla ne konuşuyorsun? Vallahi sana bir haller oldu ya.
Ya kızın dedesi daha yeni öldü ya. Üzülüyor çocuk. Acık babacanlık gösterin dedim ya.
Sen önce kendi çocuğuna babacanlık göster Cemal Efendi. Çocuk senin suratını görmeden büyüdü be.
Allah Allah ya keyfimden mi Safiye ya? Gece gündüz kim için çalışıyorum ben? Sizin için çalışıyorum. Bir günde takdir et be kadın.
Ya Cemal'im ben seni takdir ediyorum canım kocacığım. Etmez miyim hiç ya? Niye sen şimdi celalleniyorsun ki bana? Haydi canım. Hayırlı işler sana, bol kazançlar. Gel seni bir öpeyim gel.
<laughs> Aferin ya. Şöyle öp işte ya. Hadi gir içeri hadi.
Ya Cemal ne olur bak biri görecek ya.
Hem kız ne olacak ya? Tövbe estağfurullah. Ulan herkesi idare et Cemal. Herkesi idare et anasını satayım. Vallahi cambaza döndüm ya.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.